Ben de çay demledim de çay içiyorum. Hmm. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayalım. Yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayalım. Birisi yaşımı sormuş. 21 yaşındayım. Hayır 21 demedim, 41 dedim ya. Yanlış mı anladın sen? Hmm. Aa, çok teşekkür ediyorum. İyi geceler demiş. Kim bu ya? Kerem mi? Kerem mi? Ne? Ha. Bence 28 demişler. Olabilir.
Evet, alttan yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Bay ve bayanlar. Haşim Bey'i alalım. Merhabalar Haşim Bey, nasılsınız?
Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Nereden katılıyorsunuz? Kaç rollerindeyim.
Efendim? Efendim?
Evet. <coughs> Nereden katılıyorsunuz efendim?
İstanbul'dayım.
İstanbul.
Evet. Sen nerede oturuyorsunuz?
Hmm. Ben de Tarsus.
Tarsus.
Ha.
Aa, مشخص. Size adresi.
İyi, oradan ses gelmesin. Ben biraz kulaktan rahatsız problem yaşıyor.
Anlamadım ben.
Oradan diyorum çok ses geliyor. Ben kulaktan problem rahatsız.
Aa, tamam anlaşıldım.
Hı.
Tamamdır.
Ha, sen nerelisin canım?
Ben benim memlekette Afganistan.
Ha, Afganistan.
Evet, Afganistan.
Okey. What Dungulu?
Efendim?
Macro Pancosto Podcast Strati Eis Kontin. No, İstanbul.
Ha, sen İstanbul.
ايش الشغل ايش الشغل كويس منين هناك اسطنبول.
İstanbul'dan Bayrampaşa oturuyorum şu anda.
شو ايش الشغل هناك؟
Sen nerede? Türk müsünüz?
أنا تركي أما أنا عارف يعني لسان أنا fazla.
Tamam. Türkçe okuma bilmiyorum ben. Ama Türkçe az az biliyorum. Sen memlekette nerede?
Tarsus.
Tarsus biliyorum. Türk müsünüz sen?
Ya ben tercüme.
Tercüman.
إيه.
Aa, Tarsus. Türsüz Türkiye'de mi bundan?
إيه.
Ha. Sen Türkçe, senin Türkçe çok güzel konuşuyorsunuz.
إيه. İngiliz, İngiliz, İngiliz.
İngilizce konuşuyorsunuz sen.
Ya,
Ha, İngilizce konuşuyorsun sen zaten.
okey.
Senin yaş kaç?
Ben kaç gösteriyor? Yaş
Yaş.
kaç?
Senin kaç yaş?
Sen tahmin et. Ben kaç yaş gösteriyor?
Evet tabii. Tabii tabii. Bundan söyledim de.
Ya أنا عشر شيء ثمانية لا ثمانية عشرة ثمانية ثمانية ondan sonra ستة.
Aa, tamam tamam anlaşıldım da.
Ha.
Senin tamam da bilirim. Ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz sen?
Ben şey ev kadınıyım. Gündeliğe gidiyorum.
Ev kadın.
Hı.
Ha tamam. Thank you.
Temizliğe gidiyorum.
Hmm, tamam.
Gündelik yani var şirket bizi gönderiyor temizlik.
Hmm, tamam.
Ev temizlik. Okey.
Okey.
Ya.
Vatandoro liking gümüşke mizak morana vara ziştasu ey vatandoro liking gümüşku. Mizak kaçma.
ايش يقولون؟
Efendim?
مفتو مفتو يعني ايش يقولون هناك بالشتي؟
Ta- tamam şey ben Farsça konuştum da başka adama var. Burada bunda konuştum demesine Farsça konuştum da.
ها.
Bu Türkçe zaten bilmiyor.
كويس كويس باش باش.
Şey benim arkadaşım var. Yeni gelmiş işe. Bundan konuştum da.
Hı.
Vatandoro serino gelmek benim lakin gelecek morana var.
Selam selam söyle.
Gümüşku. Avrupa
Selam söyle arkadaş, arkadaş yareni, arkadaş yareni selam.
Ha tamam bundan selam olsun senin. O da beşe selam datları. Gel buraya. Ha bu var. Tamam. Senin çocuk falan var mı?
Çok ben evlendi, boşandı ama çocuk yok bende.
Ha tamam tamam o zaman. Anlaşıldım. Bu benim yok ben bekar şu anda.
Sende var. Bekar. Hmm.
Evet tabii bekar şu anda.
Sen, sen evlenmek istedin oldu. Yoksa yok. Hiç bekar.
Evet hiç bekar. Şey zaten Afganistan'dan evlenmek istiyorsanız para çok lazım var.
Tamam da şey Afganistan'dan kızları mesela satıyorsunuz. Ben de para falan yok da almıyorum o zaman. Anlaşıldı mı?
He. Yani orada çok çeyiz para tutuyor.
Evet evet, tabii tabii. Çok iyi. Şey ana babası kızları çok para istiyorsunuz. Ben de param yok. Tamam da şey Türkiye, İran,
Hmm. Yani harçlık parası.
aynen. Türkiye'de, İran'da mesela herkes azat mesela gidiyorsunuz.
هر کس کو نمیگن هر کس. مثلا 5 سال میشه از که خبر.
ايش يقول هناك حق ايش ينادم قول
Efendim?
رفيقة ايش ينادم
Rafik. Aynen.
ايش ينادم يعني ايش يقول نحن ازدي افتهم
Hı.
أعرف.
Zaten senin şey Türkçe çok zor konuşuyorsunuz.
Türkçeyi mi?
Türk müsünüz sen?
Beyefendi bak ben bir yandan İngilizce konuşuyorum, bir yandan Arapça konuşuyorum, bir yandan yani normalde altı lisan şeyim var, dilim var.
Ha, biliyorum seni, sen zaten ha, tamam tamam. Zaten şey senin tercümanmışsınız.
E, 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 e.
Anlaşıldı mı? Ha, thank you.
Ha, bravo, bravo.
Thank you.
Ya
Yunanca bilir misiniz?
anlamadım.
Yunanca bilir misiniz? Yeah.
Neyi açayım?
Yunan, Yunanistan'dan şey konuşmayı bilir misiniz? Arapça falan.
Yani أنا eşe neydim zaten من sabah من akşam.
Ahlen ve sahlen.
أهلا وسهلا إيش اسمك إيش؟ اسمك إيش هاشم. أنا آه، اسم أنا اسمي ده سبيل.
Evet. Sabir. Senin adın Sabir mi?
إيه إيه.
Sabir mi? Ha, okey o zaman.
يعني بالتركي سيباي أما بالعربي سبيل.
Ha, Sabir, Sebar.
تمام؟
Maşallah. Maşallah sen şey Arapça çok bilirsiniz böyle.
إيه عارف إيه.
Hı. Kendini yaş kaç? Kaç yaşındasın sen?
أنا 26.
Sıfır.
20 6 26 20 20 20 6 6.
Türkçe söyle. 26. Aha. Senin ben şey
ما في زوج زوج ما في أطفال ما زوجته.
ha, o zaman şey başka zamana konuşma. Sadece Türkçe konuş. Türkçe yani biliyorum zaten.
Tamam. Dedim ki hiç evlenmedim. Çocuğum olmadı.
Ha.
Aha.
Ha. Okey, anladım anladım.
Emrah hoş geldin.
Ama like ne? Çeşit.
Efendim son o 50 saniye. Evet.
Evet 51, evet 50 48 saniye kalmış zaten.
Aynen. Emrah. Emrah görüyorsun. Son 40 saniyeden geriye doğru inişliyoruz. Evet. Bakalım Emrah'ın güzelliği olacak mı?
Zaten şey, senin şey müşteri çok vardı. Bunda TikTok'ta müşteri çok. Şey ben yeni indirdim de TikTok'ta.
Ben daha yeni yeni. Ben burada yeni. Ben burada yeni. Ha.
Bak bu benim arkadaşım var. Gel buraya. Sana olsun lan.
Hello.
Tamam şey şu anda işe gelmiş.
İşten geldi. Hoş geldin.
Evet işten geldi.
Hoş geldin.
Tamam. Hadi güle güle. Kendine iyi bak.
No, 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 no. No finish.
Tamam.
Finish.
Konuş, konuşuyorsunuz böyle ta sabaha kadar.
Okay. Bye. لا لا أنا zaten في لي شغل.
Fili şıgır.
إيه.
Hmm. Hayır barat dedim ama. Gel buraya lan. Yürü bütün barat. Bütün barat. Emire. Meme yürü.